Eski Archie, Manisa Gençlik Spor. Bu MGS basketbol eksik yok. Giyiniriz janti MGS Store. Biliniriz kanki yüksek skor. Hadi bizim olanı gidip alalım, adımız MGS, bunu bilir kilit adamın. Galibiyet gerçekten ekip olanın. Bu parkelerin hakimi biziz adamım. Transformers gibiyiz biz bir vücut. Sıkı savunma sonra hızlı hücum. Pick and roll, Archie rotasyon. Yaparız rakipler geçirir mutasyon. Her şutta şova defensive stance. Rakiplere veririz biz yeni bir ders. Tek düze taktiklere geliriz ters. Bu MGS basketbol yeni düzen. Dünde de bugünde de MGS. Varsa da yoksa da MGS. Yenise de yense de MGS. Bize bir gün değil her gün MGS. Dünde de bugünde de MGS. Varsa da yoksa da MGS. Yenise de yense de MGS. Bize bir gün değil her gün MGS. Timur Hoca yanımızda aynı beyaz gölge. Hücum bizde pota altın savunmasız bölge. Hepinize teker teker ettiririz tövbe. Rakibin koçu sakın pivotunu dövme. Oyun kurucumuz topu çalar, bazı hücumunu panik olur. 3 saniye koridoru istediğin gibi şutu koru, blok dene deliksiz girdi yine bak birçok kere gibi. Çünkü MGS yeteneğin akademisi, Manisa'mızın gururu kaptan gemisi. Çünkü aslanlar yaz kampında gelişir. Kıymetlimiz basketbol göz nuru el işi. Minik yıldız küçük genç takım hepsi de canavar. Bizim tribünde holigan analar babalar. Galip gelmem bize karşı hepti zor olan. Bu da Manisalı rap, Manisalı monuman. Dünde de bugünde de MGS. Varsa da yoksa da MGS. Yenise de yense de MGS. Bize bir gün değil her gün MGS.